İzleyen herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bethy ve şu an izlediğiniz kanalda M B T I ya da on altı kişilik tipi teorisi ile ilgili kendi düşüncelerimi ve öğrendiğim şeyleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız bu videodaki çoğu kavram size yabancı gelecek. Bu yüzden bir önceki videolarımı izleyip sonra buraya dönmenizi tavsiye ediyorum. Videoya başlamadan önce beş yüz abone için teşekkür etmek istiyorum. Yani kanalı ilk açtığımda buraya ulaşacağımı tamam tahmin etmiştim ama bu kadar kısa süre içinde bu kadar insana M B T'yi anlatabileceğimi tahmin etmemiştim. O yüzden teşekkür ederim ve umarım daha çok insanın kendini tanımasına vesile olabilirim. Artık fonksiyonların son videosundayız. Bütün fonksiyon çiftlerini öğrendik. Bir tek dışa dönük düşünme ve içe dönük düşünme kaldı. Bu videoda da onları öğreneceğiz. Nihayet çok beklediğiniz T T videosu geldi. Dışa dönük düşünme extroverted thinking yani T diye kısaltılıyor. İçe dönük düşünme de introverted thinking yani T diye kısaltılıyor. Videoda da T T diye bahsedeceğim. Ve tabii ki bunları en iyi anlayabilecek olan tipler içe dönük düşünme ya da T için I N T P, I S T P, E N T P ve E S T P olacaktır. I N T P ve I S T P T'yi birinci sırada kullanıyor. E N T P ve E S T P de ikinci sırada kullanıyor. Dışa dönük düşünmeyi en iyi anlayabilecek tipler de E N T J, E S T J ilk sırada kullanıyorlar. I N T J ve I S T J de ikinci sırada kullanıyorlar. Eğer bu tiplerden birine sahipseniz videoda anlattıklarımı çok rahatlıkla anlayabileceğinizi düşünüyorum. T ve T yargılayıcı fonksiyonlar. Yargılayıcı fonksiyonları kısaca anlatmıştım. Yani kararlarımızı alırken bizi etkileyen fonksiyonlardı. T ve T adı üstünde, yani dışa dönük düşünme, içe dönük düşünme. Kararlarınızı daha çok düşünerek, yani mantığınızla aldığınız anlamına geliyor. Bir bakıma F ve F'nin tam tersi. F, F kullananlar nasıl duygularıyla daha çok karar almaya meyillilerse T T kullananlar da daha çok mantıklarını kullanıyorlar. Mantıklarını kullandıklarında huzurlu hissediyorlar. Şimdi örneklerle açıkladığımda ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. O yüzden uzatmadan hemen T'den, yani dışa dönük düşünmeden başlıyorum. Şimdi T'leri araştırırken göreceğiniz birkaç anahtar kelime var. Bunlar çalışkan olmaları, iş bitirici olmaları, planlı, programlı, işte organize, hatta bazen işkolik. Bunlar çok tipik tanımlamalar olsa da genel olarak doğru oluyor. Hatta araştırdığınızda falan işte kim varmış bakalım ünlü T'ler falan diye baktığınızda hep siyasi liderler, böyle çok büyük işler başarmış insanlar ama genelde lider olarak bir şeyler başarmış insanlar hep T kullanan insanlar oluyor. Mesela işte Elon Musk, Mark Zuckerberg ya da Stalin, mesela Stalin E N T J'ymiş gibi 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 böyle siyasi liderler ya da herhangi bir alanda öncülük etmiş olan insanların hep T kullandığını görürsünüz. Bu yanlış değil. Yani bu insanlar gerçekten de dediğim gibi hep bir amaç doğrultusunda ilerliyorlar. Bunun çok büyük olmasına gerek yok. Yani bir sınavda başarılı olmak bile olabilir bu amaç. Etraflarında olan bütün bilgileri, yani öğrendikleri bütün şeyleri bu amaç uğruna kullanmak istiyorlar. Yani önemli olan bu tipler için bilginin işlevsel ve uygulanabilir olması ve Liderlikten bahsetmiştim. Aslında lider olarak öne çıkmalarının sebebi işte lider olayım, herkesi kontrol edeyim, bütün herkes üzerine otorite kurayım falan değil. Aslında onlar sürekli bir iş bitirme odaklı oldukları için bir ortamda bitmemiş bir iş varsa bu onları rahatsız ediyor. Yani kendilerini sorumlu hissediyorlar. Bu size neyi hatırlatıyor? Bence biraz dışa dönük hissetmeye benziyor. Yani F'ye benziyor. Mesela onlar için insanların mutlu olması, tatmin olması önemli değil mi? Ve T'ler için de aynı şekilde bulundukları ortamda işte bitmemiş bir iş, organize olmamış, eksik kalmış bir şey varsa bu onları rahatsız ediyor ve otomatik olarak bir bakıyorlar lider olmuşlar. Onu tamamlamaya çalışırken. Bu insanlar kararlı oluyorlar. İşte böyle kararsız, tembel insanlara da biraz gıcık oluyorlar açıkçası. Çünkü kendi hayatlarındaki her şey özellikle baskın birinci sırada kullanıyorsa hep bir şey doğrultusunda hareket ediyor. Bir şey doğrultusunda çalışıyor. Hep bir şeyler yapmaya çalışıyor falan filan. Ve kendisi gibi olmayan, tembel olan ya da kendine ayak bağı olan insanlardan biraz rahatsız oluyor. Breaking Bad'de bir sahne vardı. Orada Walter White var, kimya öğretmeni. İşte bir öğrencisi geliyor ona. Hocam diyor işte üç puan daha verirseniz geçeceğim sınavdan. Walter White bayağı soru soruyor. Neden bilmem ne falan filan sorguluyor. Sonra böyle şey diyor. Hayır yani çalışsaydın. Böyle çok rahatsız oluyor o öğrenciden mesela. Mesela bu bence T. Çünkü orada bir kural var ve onu istisnasız olarak uygulaması gerekiyor. Bu insanlar kurallara da saygı duyuyorlar. Tabii kural mantıklı geliyorsa onlara. Kural ne? yetmiş alırsan geçersin. Alamamışsın tamam. O zaman kal. Yani aynı zamanda o öğrencinin çalışmamış olması, tembel olması falan filan bunlar da onu çok rahatsız ediyor. Belki böyle bir öğretmeniniz <laughs> varsa not konusunda böyle gıcıklık yapan belki de T kullanıyordur. Şu ana kadar T'lerin kulağa biraz rahatsız edici geldiğinin farkındayım. Çünkü bu kadar işte patron gibi böyle ne bileyim kuralcı, işte emir veren falan kulağa hep öyle gelir T'ler ama bence çok olumlu yanları var. Mesela benim T olan arkadaşlarım da çok yok ama gözlemlediğim bir şey sadece böyle işte falan değil. Yani arkadaşlık ilişkilerinde de T çok etkili oluyor. Mesela etraflarındaki insanların içindeki potansiyeli görüyorlar. Yani sen mesela bunu çok güzel yapıyorsun. Bunda ileri gitmelisin. O potansiyelin boşa gitmesini istemiyorlar. Bu yüzden arkadaşlarını hep böyle çalışmaya, ileri gitmeye teşvik ediyorlar. Ama böyle rahatsız edici bir şekilde değil, teşvik edici bir şekilde. Yani sizin iyiliğinizi istediğini biliyorsunuz. Yani mesela sen resim yapmakta iyiysen ne bileyim sana işte bir yarışma buluyor. Onun linkini falan atıyor. Bak buna katılsana falan diyor. Seni böyle sürekli itekliyor daha başarılı olman için. Çünkü sendeki potansiyelin boşa gitmesini istemiyor. Bunu özellikle T'nin yanında neyi kullanıyorsa, içe dönük ön sezi kullanıyorsa görürsünüz. Yani E N T J veya I N T J ise sizin yeteneklerinize odaklanıyor ve hep daha iyiye gitmeniz için çabalıyor. Yani T'ler aslında o kadar da rahatsız edici değil. Hatta çok işe yarayan, faydalı insanlar olabiliyorlar. Çünkü aslında kendi hayatlarında da yapmaya çalıştıkları şey bu. Yani bir sorun çözmek, işe yaramak, faydalı olmak. Tabii bunlar Eğer sağlıklılarsa geçerli olan özellikler, sağlıksızlarsa, şimdi birazdan sağlıksız bir örnek vereceğim. O zaman bir T'nin ne kadar psikopat olabileceğini anlayacaksınız. Zaten bu dizilerde, filmlerde de hiç sağlıklı bir T bulamazsınız. Yani hepsi obsesif, takıntılı, işkolik, manyak, ruh hastası, işte dünyayı ele geçirmeye çalışan öyle tipler <laughs> oluyor. Ama izleyici olan T'lerim üstüne alınmasın yani. Ben dizi karakterlerinden bahsediyorum. Gerçekten sağlıklı bir T bulamadım yani. Hepsi manyak. T'ler aslında iyidir dedikten sonra bunları söylemem biraz çelişkili oldu ama ne yapayım öyle yani. Neyse, devam edelim. Şimdi bu insanlar hedef odaklı, faydacı ve sistematik, işte pragmatik oldukları için duygularıyla hareket eden insanlar onlara biraz tuhaf geliyor. Tamamen mantık üzerine, düşünceleri üzerine hareket etmek istiyorlar. Mesela burada da Death Note animesinden örnek vereceğim. Bu arada Death Note'dan bayağı örnek vereceğim bu videoda. O yüzden spoiler olabilir ama bence otuz yedinci bölümde, yani finalde ne olduğunu söylemediğim sürece spoiler olmayacak. Çünkü <laughs> bu anime çok e, satranç gibi. Yani ben size burada birkaç hamle anlatacağım. Ama o hamlelere gelene kadar e, bir sürü olay oluyor. Diğer önceki hamlelerin nasıl olduğu da önemli. Ne olduğundan ziyade nasıl olduğuyla etkileyen bir anime sizi. Ben uyarımı yapmış olayım. İzlemeyenler için animeyi kısaca anlatıyorum. Light diye bir çocuk var. Bu çocuğun bir defteri var ve içine kimin ismini yazarsa o kişi ölüyor. Çocuk da diyor ki ben dünyayı daha iyi bir yer yapmak için bu defteri kullanacağım ve bütün suçluları öldüreceğim. Ama bu yaptığı şey dikkat çekiyor ve dünyanın en ünlü dedektifi, o da T kullanıyor. Onu da birazdan anlatacağım. Ondan da L diye bahsedeyim. L de onun peşine düşüyor. Bu ikisi arasında geçen işte kaçma kovalamaca öyle bir şey. Şimdi bu Light E N T J, T kullanıyor ve dediğim gibi bu işte dünyayı daha iyi yapma gibi bir gayesi var. Bu aslında ni biraz bir hedef bulmuş kendine bakın. T'si de şu işe yarıyor. Bu amaç için her şeyi yapmak, her şeyi iyi veya kötü fark etmez. Zaten Light çok sağlıksız bir çocuk. İzlerseniz görürsünüz. Hedefi uğruna her şeyi yapabilir. Önüne çıkan herkesi yok edebilir. Neyse. Şimdi duygularıyla arasındaki uçurumdan bahsediyordum ya T'lerin. Biraz ondan bir örnek vereceğim burada. Light'a bir kız aşık oluyor ve bu kız e, Light'ın adam öldürdüğünü, bir defteri olduğunu biliyor. E, ve ona ulaşmak için tuhaf tuhaf şeyler yapıyor. Neyse işte. Gidip ona işte ben senin adam öldürdüğünü biliyorum, şöyle de böyle de ama sana aşığım, lütfen sana hizmet etmeme izin ver falan diye böyle dumb bir kız <laughs> yani. Yani böyle aşkı için ölebilecek tamamen feeling bir kız. Kızın bu aşk itirafı üzerine Light'ın tek düşündüğü şey bu kızı nasıl kullanabileceği. Yani bu kız acaba bana yardım eder mi? İşte ne kadar yardımcı olur hedefime ulaşmamda? Acaba onu piyon olarak kullanabilir miyim? Ve hatta şey diyordu. Önce bunu düşünüyor. Daha sonra da şey diyor. İşte bu kıza karşı bir şeyler hissedemem. Hani duygularım olmamalı. Çünkü sadece aptallar duygulara yer verir ve sonra da kaybederler duyguları yüzünden gibi bir şey söylüyor. Kız ona yardım etsin diye kıza aşıkmış gibi falan yapıyor. Sevgili oluyor falan onunla. Yani duyguları o kadar önemsiz. Hiç yer vermiyor yani yaptığı işte duygularına. Ya da işte bu doğru mu yanlış mı? Bir kızı kullansam acaba bu doğru bir şey mi? Anime boyunca karşısına çıkan birisi masum olsa bile öldürüyor mesela. Karşısına çıktı.
Onun dünyayı iyi bir yer haline getirme hedefine engel oldu. Yapacağı güzel şeye engel oldu gibi düşünüp masum olmasına rağmen onu öldürüyor mesela. Ya bu çok uç bir örnek, sağlıksız bir örnek. Ama demek istediğim şu, T'ler bazen bir şey yapmak için duygularını göz ardı edebilirler. Ve genel olarak düşünceleri böyledir. Hani duygular sadece ayak bağıdır gibi düşünürler. Ve bu yüzden de şöyle düşünüyorum. Mesela bir takım varsa, o, o takımda T'ler varsa mesela mutlaka yanlarında bir F kullanan birisi olmalı. İçe dönük hissetme. Çünkü içe dönük hissedenler neyin doğru neyin yanlış olduğunu daha iyi ayırt edebiliyorlar ya. Mesela bir iş yapılacağı zaman T onun ne kadar faydalı olduğunu düşünürken F de ne kadar doğru olduğunu düşünüp ona göre bir analiz yaparlarsa mesela çok daha dengeli ve güzel bir iş olabilir. Mesela benim T kullanan bir arkadaşım var. Bana bir fikir anlatıyor, işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Neden böyle bir şey yapmaya karar veriyor? Çünkü faydalı. Hani o, o şeyi yaptığında mesela para kazanacak, tamam mı? Sonra gelip bunu bana anlatıyor. Ben mesela hiç fayda mayda hiç onu düşünmüyorum. Şeyi düşünüyorum. Acaba şimdi bu doğru bir şey mi? Yani bunu yaptığında insanlar nasıl etkilenecek? Ya da mesela kendisi işte çok yorulacak mı? Hani çok yorulacaksa şu an yapmasın da okul bitince yapsın. Böyle şeyleri düşünüyorum. Oysa ki onun odaklandığı şey onun getireceği fayda. Ne kadar yorulduğu falan önemli değil. Zaten T'ler bir hedef uğruna hiç yorulmadan çalışabilirler yani. Başka bir arkadaşımla da mesela siyaset tartışıyoruz. Ben hep şöyle cümleler kuruyorum. Ay işte ne kadar üzücü, şöyle olmuş, keşke şöyle olmasaydı falan. T kullanan arkadaşım şey diyor, hani seni çok üzerler. Ona benim bu böyle cümleler kurmam tuhaf geliyor. Çünkü o tamamen şeyi düşünüyor. Mesela ülke bir şey yaptı. Tamam, bu faydalı o ülke için. Ama ben şeyi düşünüyorum. Hiç etik değil yani. T'ler daha çok faydasında oluyor. F'ler daha doğru yanlış etik olanı ayırt etmeye çalışıyorlar. Bu arada az önce üç tane alıntı gördüm. Mesela bu T'nin meslek seçimine, kariyer seçimine bir etkisi olarak inceleyebiliriz. Hani demiştim ya, T'lerin mesleklerine baktığınızda hep işte siyasi lider, ne bileyim yönetmen, yapımcı, işte C E O falan oluyor. Ama şimdi bir sitede oyuncu olan N T J'leri gördüm ve söyledikleri şeyleri okudum. Çok ilgimi çekti mesela. Mesela bir oyuncu, bilmiyorum doğru mu telaffuz edeceğim ismini, T. Leoni sanırım. Demiş ki hani oyunculuk yapmak iyi hissettirmiyor. Çünkü hani role giriyorsun ya, role girdiğinde bütün hisleri yaşıyormuş gibi yapman lazım. Gerçekten hissediyormuş gibi. Ve mesela bütün onları hissetmek onu rahatsız ediyormuş. Mesela bu çok T değil mi? Aynı zamanda bir tane daha alıntı okudum. Bu kadın da modellik yapmış. Mesela diyor ki benim için tatmin edici bir meslek değildi. Çünkü ben aklımda olanı söylemekten hoşlanırım. Yani bu insanlar arkadaşlar düşüncelerini ifade etmeyi çok seviyorlar ve hani yapmak istedikleri şey de bu aslında hayatlarında. İşte T bir veya ikinci sıradaysa mesela kadın model olmuş. Modellikte sadece vücudunu kullanarak, işte güzelliğini kullanarak öne çıkıyor ama bu bir T'nin yapmak isteyeceği bir şey değildir. T'ler daha çok düşünceleriyle, yaptıkları işlerle, insanlara sağladıkları faydalarla öne çıkmak isterler. Bunu da böyle söylemiş olalım. T'ler dediğim gibi vakitlerini çok önemserler. Vakitlerini boş harcamak istemezler. Çünkü her dakika onların yapmak istedikleri şeye ulaşmaları için bir fırsattır ve o fırsatı kaçırmak istemiyorlar. Yine burada Death Note'dan örnek vereceğim. Şimdi bu Light defteri bulduğunda ilk yaptığı şey plan yapmak oldu. İşte her gün ne kadar suçlu öldüreceğim, günümün ne kadar vaktini buna ayıracağım. Bir de çocuk öğrenci. Mesela gidiyor okulda ders falan çalışıyor. Dersleri falan da iyi. Hatta Japonya'nın en zeki çocuğu olarak geçiyordu sanırım. Hani ölüm defterine odaklanıp da derslerini aksatmıyor. Bir yandan çalışkanlığına falan da devam ediyor yani. <laughs> Bence bu da çok T. Hem adam öldürüyorsun eve gidip hem okulda ders çalışıyorsun. Notların falan iyi. Ha, aynı zamanda çok sosyal. İşte ne bileyim tenis falan oynuyor. Spor yapıyor. Herkesin gözde çocuğu falan. Bu çok E N T J değil mi ya düşününce? Neyse, yaptığı şey plan yapmak demiştim. Mesela günümün beş saatini buna ayıracağım diyorum. Ama sonra bu planın dışına çıkıyor. Gününün neredeyse hepsini okulda bile deftere yazmaya ayırmaya çalışıyor. Çünkü diyor ki yani her dakikayı değerlendirmem lazım bu suçları öldürmek için. Hani hiçbir dakika boşa gidemez. Sürekli yazmam gerekiyor diye düşünüyor. Hatta şey oldu ya, bakın şöyle bir sahne vardı. Çok eğlenceli bir sahneydi. Bu dedektif işte bu çocuğun odasına kamera koyuyor şüphelendiği için, hani bakıyor ne yapıyor falan diye. Bu da ona meydan okuyor, risk alıyor. Diyor ki tamam sen beni izliyorsun, ben de şey yapacağım. Tabii bunlar içinden diyor, dışından değil. <laughs> Ben de işte ders çalışır gibi yapıp bir yandan cips yiyor. Cipsin içine televizyon gibi küçük bir şey yerleştiriyor. Oradan suçluların isimlerini duyup deftere yazıp öldüreceğim. Sen beni ders çalışıyor sanacaksın. Hatta bunun şeyi vardı ya, işte hem suçluları öldüreceğim hem de patates cipsi yiyeceğim falan diyordu. Hani oradaki vakit bile boşa gitmemeli yani. Bu hem vakiti boşa geçirmemek için hem de biraz meydan okumak için. T'ler meydan okumayı da sever. Böyle aptal yerine konulmaktan hoşlanmazlar. Yani orada onu birinin izlemesi, onu yakalayabileceğini düşünmesi Light'ı çok rahatsız ediyor. T'ler için şöyle bir stereotip var demiştim. Çok patron emir verir, insanları kontrol eder. Aslında buna çok değinmek istemiyorum. Çünkü bu stereotipik geliyor ama stereotipik olması yanlış olduğu anlamına da gelmiyor. Ço- çoğu zaman doğru olabiliyor. Çünkü toplumun çoğu sağlıksız ve T'ler de sağlıksızsa çok çekilmez oluyor gerçekten. Hani bu o kadar kötü bir şey ki sağlıksız bir tip olmak. Sadece E N T J için değil. Mesela bir I N F P de sağlıksızsa F kullanıyor mesela. İşte her şeyi kişisel algılayıp sürekli üzülüp melankolik moda bürünüp işte insanları sürekli yargılayan böyle aşırı aşırı duygusal birine dönüşebiliyor. Bu T'ler için tam tersi, aşırı aşırı duygusuz olmak. Eğer muhatap olduğunuz T sağlıksızsa kontrolcü olabilir. İnsanlara emir vermekten hoşlanabilir. Ama dediğim gibi sağlıklı T'ler bir ortamın sorunlarını çözer, size destek olur, yardımcı olur. İşte arkadaşları için plan yapar mesela. Onları desteklemek için. Bir de bu insanların sevgi dili de şeydir, hani hizmet etmek var ya, psikolojide beş tane sevgi dili vardı sanırım. T kullananlarınki sevgi göstermek için o insanlara yardım etmek, hizmet etmek, işte onlara plan program yapmak gibi, hani sevgilerini bile bu şekilde belli ediyorlar. Ve bu güzel bir şey yani, çünkü sizin hayatınızı kolaylaştırıyor. T'ler şimdilik bu kadar. yirmi dakika olmuş. Bakalım kesince ne kadar olacak. Şimdi T'lere geçeceğim, içe dönük düşünenlere, ama T'yi de T üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Öyle daha anlaşılır olacağını düşünüyorum. Şimdi T'ler, T'lerin aksine öğrendikleri şeyleri öğrenmek için öğrenir. <laughs> Nasıl bir cümle oldu bu? Ama şöyle demek istiyorum. Hani işlevsel olması önemliydi ya bilginin T'ler için. T'ler için bunun hiçbir önemi yok. Yani bilgiyi bilgi için öğreniyor. İşte işe yarasın, faydalı olsun, çok böyle onu hayatımda kullanayım gibi bir amacı, derdi yok. Tabii ki kullanabilir, kullanmak isteyebilir ama amacı bu değildir. Demeye çalıştığım şey bu. Sürekli böyle daha mantıklı olan şeyin peşindedir. Sürekli analiz etmek ister. Öğrendiği şeyleri karşılaştırmak, aralarında bağlantı kurmak ister. Onları uygulamaya koymak için böyle aşırı bir çaba göstermez. Ve bu e, sürekli mantıklı şeyi daha mantıklı olanı bulmak, daha doğru olan bilgiyi bulma çabaları da onların tartışmacı görünmelerine sebep oluyor. İşte sürekli insanlarla tartışırken yakalayabilirsiniz bu insanları. Mesela özellikle E N T P ise, şimdi burada E N T P'lerin üzerine yapışmış bir etiketi kaldıracağım. E N T P'ler hakkında sanırım güzel bir şey söyleyeceğim. İlk video bu olabilir, tarihe geçsin. Mesela E N T P'ler için derler ki sürekli tartışıyorlar ve haklı çıkmaya çalışıyorlar. Tamam, sürekli tartıştıkları doğru ama ben E N T P'lerin haklı çıkmaya çalıştıklarını düşünmüyorum. Bence E N T P'ler daha çok öğrenmeye çalışıyor. Bu yüzden de hani sürekli bir antitez üretiyorlar. Çünkü hani diyor ki acaba karşımdaki buna ne cevap verecek? Acaba ondan bir şeyler öğrenebilir miyim? Tabii bu politik bir tartışma değilse, yani negatif bir ortam yoksa, hani eğlenerek tartışıyorsa geçerli olan bir şey. Hani aslında onun antitez üretmesi haklı çıkmaya çalışmasından dolayı değil. Sürekli o öğrenme açlığını bastırmaya çalışmasından dolayı. Çünkü karşısındakinin daha mantıklı bir şey söyleyip onu etkilemesini bekliyor aslında E N T P'ler içten içe. Ama bunu yaparken muhalif görünüyorlar. İşte haklı çıkmaya çalışır gibi görünüyorlar ve bu insanları biraz sinir ediyor. Sadece E N T P'lerde değil, I N T P'lerde de böyle. Dediğim gibi T kullanan her tipte geçerli olabilir bu ama bu etiket E N T P'lere yapıştığı için onlar üzerinden söyledim. Mesela I N T P arkadaşım demişti ki hani bazen bildiğim şeyleri bilmiyormuş gibi yapıyorum. Çünkü karşımdakinin bakış açısını öğrenmek istiyorum. Acaba benim bilmediğim bir şey söyleyecek mi? Bu onlar için çok eğlenceli bir şey. Hatta mesela bir insan üzüldüğünde bile onu analiz ediyor. Ondan bir şey öğrenmeye çalışıyor böyle. Aslında T'ler de pragmatik, faydacı ama onların faydaları kendine daha çok. <laughs> Yani kendi entelektüel birikimlerine katkı sağlamak istiyorlar. Çok fazla o bilgileri kullanmak ya da işte çok işe yaraması gibi bir kaygıları yok. Tabii her T'de geçerli olmayabilir ama genel olarak T'ler hakkındaki ortak fikir bu. T'yi F gibi düşünebilirsiniz. Hani F'ler diyor ki bu bana göre doğru ya da bana göre yanlış. T'ler de hep bana göre mantıklı ya da bana göre mantıklı değil derler. Bir şey T için mantıklı değilse onu ikna etmesi çok zor. Yani T'lerin ikna olması bayağı zor. Çünkü dediğim gibi sürekli daha mantıklı olan şeyin peşindeler ve bu da her şeye eleştirel yaklaşmalarına sebep oluyor. Hani isterse çok ünlü bir filozof olsun, ne bileyim Nietzsche olsun, Aristo olsun, Platon olsun. Bir T şey diyebilir hani tamam o öyle düşünüyor ama ben böyle düşünüyorum <laughs> gibi bir şey diyebilir. Hani onun dediği, ürettiği argümanlardan çok fazla etkilenmez ve ona bile antitez üretebilir yani. Çünkü hep daha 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 doğru olanın peşinden koşmaya çalışıyor. Ya bakın tıpkı F, F gibi düşünün. Yani F Dışarıdaki duygulardan etkilenmiyor. F'ler de çok fazla etkileniyorlar ya. Aynısı T'ler dışarıdaki düşüncelerden çok etkilenmiyor. Ve T'ler de daha kolay ikna olabiliyor mesela. Daha kolay etkilenebiliyor. Mesela buna hemen bir örnek vereyim. Bunu T kullanan bir arkadaşım anlattı. Dedi ki mesela ben bir yazar okurken, bir düşünürün kitabını okurken okuduğum anda onu doğru kabul ediyorum ve okuduktan sonra oturup üstüne düşünüyorum. Ama T kullanan arkadaşım okuduğu anda bile eleştirel kalabiliyor. Yani okuduğu anda bir süzgeç var ve o süzgeçten geçiriyor. Yani hemen etkilenmiyor o fikirlerden demişti. Bu mesela T ve T'nin bariz bir farkı. Yani bir filozofun fikirlerini mesela T'ler çok kolay çürütebilir ve bunu yaparken de çok mutlu olurlar. T içe dönük bir fonksiyon demiştim ya. Bu yüzden örnek bulması biraz zor oldu ama birkaç tane buldum. Şimdi sizlere onları anlatacağım. Örneklerimi mister Robot'tan vereceğim genel olarak. Bir de Death Note'tan vereceğim. mister Robot'ta yine <laughs> sağlıksız bir T kullanıcısı var. İsmi Elliot. I N T P. Sağlıksız olmasına çok takılmayın. Yani T'yi belli eden normal örnekleri var. Mesela bu Elliot karakteri bir hacker ve çevresinde gördüğü herkesi hackliyor. Yani biriyle tanıştı. Sadece meraktan onu hackliyor ve hakkındaki her şeyi öğreniyor. Tamam mı? Herkesi ama. Herkesi hacklediğini düşünün. İnsanların en mahrem bilgilerini bilmek hoşuna gidiyor. Ama şey biraz mazoşist bir hoşlanma. Çünkü bir yandan da içinden şey diyor, ne kadar iğrenç insanlar var, insanlıktan nefret ediyorum, herkes berbat falan diyor ama bu onu rahatsız etmesine rağmen öğrenmeye de devam ediyor. Bu insanlar hakkında öğrendiği bilgileri kullandığını göremezsiniz. İlk başlarda sadece şey için yapıyordu. Eğlendiği için öylesine hackliyordu yani. Sonra insanlara gidip anlatıyordu. Ben seni hackledim, şöyle yaptım, böyle yaptım. Yani demek istediğim hani böyle somut olarak o bilgileri kullanmasını çok nadir izledik dizide. Bu arada sadece bir sezon izledim ve ona göre yorum yapıyorum. Ve mesela bu Elliot bir şirkette çalışıyor ve şirketi hackleniyor. Elliot'tan yardım istiyorlar. Hani gel bir bak bakalım kim hacklemiş, niye hacklemiş ve bu hack'i çöz diyorlar. Şimdi Elliot gidiyor, hack'i görüyor. Sonra hayran hayran bakıp çok zekice olduğunu söylüyor bu hacklemenin. Yani ilk verdiği tepki buydu sanırım. Çalıştığı şirketi hackleyen kişiye hayranlık duyuyor zekasından dolayı. Yöntemi çok hoşuna gidiyor. Mesela Elliot'in yerinde bir T olsaydı hiç umrunda bile olmazdı o hack'in ne kadar zekice olduğu. İlk düşündüğü şey işte şirketin hali ne olacak, o hack nasıl zararlar verecek şirkete, işte kendi kariyeri nasıl etkilenecek vesaire vesaire. Bir T kullanıcısı bunu düşünürdü ama T olarak Elliot'ın umrunda bile olmadı yani. Sadece o hack'in ne kadar zekice olduğunu düşünüp sonrasında ona söylendiği için hack'i çözdü sanırım. Hatırlamıyorum. Bu arada T'lerin T'ler kadar böyle başarılı olayım, herkesi yöneteyim, fayda sağlayayım kaygısı yok yani anlayacağınız üzere. Yani olabilir mesela bir T zengin olmak istiyor olabilir, tamam mı? Bununla alakası yok. Herkes zengin olmak ister. Demek istediğim böyle çok başarılı olayım, öne çıkayım gibi bir kaygıları yok. Mesela yine mister Robot'ta T bir karakter var ve T ve T arasındaki farkı çok bariz fark edebilirsiniz adama baktığınızda. Yani şu an ekrana koydum, koymuşumdur tipini. Hani bakarsanız işte soğuk bakışlar, kravat, takım elbise Tam bir T stereotipi yani. Zaten bu adam arkadaşlar, izlediniz mi bilmiyorum ama berbat. Adam diziyi bırakma sebebim olabilir. Adamın aşırı bir işte kontrolde olma, güçlü olma, zengin olma isteği var, arzusu var ve bunun için her şeyi yapıyor. Ama her şeyi, bakın ben dayanamayıp bırakmıştım yani, bu kadar da power hungry olunmaz. Gerçekten öyle bir adamdı. Hani bir ona bakıp bir de Elliot'a bakarsanız aslında T T farkını çok net anlarsınız. Hani o adam hiç böyle şey derdinde değildi. Aa işte bu ne kadar mantıklı, şu ne kadar zekice, onu çözeyim, bunu analiz edeyim falan değil. Yani ne işime yarıyor, ne yaramıyor. Tamamen buna göre hareket ediyordu. Çünkü dediğim gibi güçlü olma arzusu vardı hayatında. Her şeyini buna göre ayarlıyordu. Bütün adımlarını, bütün planlarını. Ya bu arada aynı adam Elliot'a iş teklif ediyor kendi şirketinde ve Elliot böyle adamın suratına bakıp hayır diyordu. Yani bu da çok tuhaf mesela. Belki Elliot'ın yerinde bir T olsaydı seve seve kabul ederdi. Çünkü adam bayağı yüksek bir maaş teklif etmişti ve Elliot onu elinin tersiyle itmişti. Ama dediğim gibi bu <laughs> I N T P'lerin ya da T kullananların böyle fakir yaşamak isteyeceği anlamına gelmiyor. <laughs> Sadece demek istediğim T'ler kadar power hungry ya da işte aç gözlü mü diyeyim. Sağlıksız T'ler aç gözlü olabiliyor ama sağlıksız T'ler daha farklı davranır. Aç gözlülüğe gitmez sanırım. Bir de T'ler için biliyor olmak önemli. Yani biliyorum diyebilmek T'ler için aşırı önemli. Bu onlara havalı mı geliyor bilmiyorum ama biliyor olmayı önemsiyorlar. Mesela işte aynı dizide Elliot'ın bir kız arkadaşı var. Hani böyle kızların tripleri olur ya, beni hiç tanımıyorsun. Elliot'a bakıp havalı havalı işte beni tanımıyorsun demişti. Elliot da direkt şey dedi. Hayır tanıyorum, seni hackledim demişti böyle. Kızın beni tanımıyorsun, beni bilmiyorsun demesi Elliot'ı bayağı rahatsız etmişti. Sonra kız da gerçekten Elliot'ın kendisi hakkında hackleyerek öğrenemediği şeyleri anlattı ve Elliot'ın yüzünden böyle şaşırdığı anlaşılıyor. Dediğim gibi yani onları bilmemiş olması onu rahatsız etti mesela. Bir de T'lerde sürekli bir düşünme, analiz etme ve keşfetme hali var ve bu yüzden size şöyle gelebilirler. İşte bak şöyle bir şey buldum. Hani böyle özellikle T'nin yanında N kullanıyorsa, I N T P ya da E N T P ise aa bak şunu buldum. Şu sanki böyle kendisi bir teori üretmiş gibi. Acaba şöyle bir şey olabilir mi falan gibisinden konuşurlar sürekli. <laughs> T'ler hep konuşurlar. E N T P'ler de bu yüzden çok konuşuyor. Çünkü sürekli analiz ediyorlar her şeyi ve bunları insanlarla paylaşmak istiyorlar. Ama bakın dışarıdan bir alma yok. Daha çok kendi içinde bir şeyler üretiyor gibi. Dedim ya size tuhaf gelen şeyler T'ler için aşırı eğlenceli, aşırı böyle zevkli olabiliyor. T arkadaşlarınız varsa onları eğlendirmek için onların mantıklı bulacağı, işte onları etkileyecek fikirler, teoriler söyleyebilirsiniz. O şekilde gerçekten çok eğleniyorlar. Bütün bunlardan dolayı T'ler e, harekete geçme, işte bir şeyi işleyişe koyma açısından T'lere göre çok daha yavaşlar. Mesela T'lerin bir sözü var. T'leri temsil eden bir söz. Düşünerek çok vakit harcarsan o şeyi asla bitiremezsin. Bu mesela T. Çünkü T'ler için bir fikir ne kadar mükemmel olursa olsun işe yaramıyorsa o kadar da önemli değildir. T'ler için şöyle oluyor. T'ler ideal bir fikir buluyorlar ve buluyorlar. Yani bu kadar gerisi yok. Mesela şey vardı. Dedim ya özellikle yanlarında N kullanıyorlarsa aşırı böyle bir bilgi açlığı olabiliyor. Belki I S T P'lerde bu kadar değildir ama I N T P ve E N T P'lerde çok var. Bu aşırı bir öğrenme isteği. Mesela bunu yine T arkadaşım anlatmıştı. İşte bir T, bir T araştırma yapıyorlar. İşleri var. T diyor ki tamam hani araştırdık, işimize yarayan kısmı öğrendik ama T olan bir sürü sekme açıyor. İşte daha çok şey öğrenmeye çalışıyor. O konuyu daha çok keşfetmeye çalışıyor. Ama T'nin umurunda değil. Çünkü T'ye göre öğrenilmesi gereken şey öğrenildi ve iş yapmaya devam etmeleri lazım. Şimdi bu Death Note'daki dedektifle ilgili bir şeyler söyleyeyim. E, bu T'yi yakalamaya çalışan, psikopat Light'ı yakalamaya çalışan dedektif I N T P yani T kullanıyor. Mesela demiştik ki Light'ın bir amacı var, işte dünyayı süper bir yer yapmak istiyor, suçlardan temizlemek istiyor falan. L dedektifliği sadece eğlendiği için yapıyor. Sanırım bunu söylemişti bir yerde ama o yakaladığı suçlulara karşı bir kin gütmüyor. Yani şimdi hatırladım ne dediğini. Diyordu ki ben sadece ilgimi çeken davaları alırım. Yani bir insan mesela suç işliyor ama davası ilgi çekici değil. O zaman L onu almıyor. Yani böyle dünyayı süper bir yer yapma ya da işte suçları temizleme gibi bir amacı yok. Sadece eğlenmek istiyor. Hani eğer böyle bir amacı olsaydı bütün vakalara bakardı düşününce. Ama sadece onun eğlendiren, zor, challenge'lı vakalara bakmak istiyor. Mesela bu Light gibi olmadığının bir kanıtı. Ve hani aynı zamanda T T farkı. Çünkü dediğim gibi T'nin bir amacı var. Ona hizmet etmek istiyor. Dünyayı suçlardan temizlemek istiyor. Ama T sadece eğlenmek istiyor. Light'a göre biraz daha yavaş kalıyordu açıkçası L. Çünkü düşünerek çok fazla zaman harcıyor. Sürekli işte birlikte çalıştığı polislere de bunu söylemişti. Bütün ihtimalleri tek tek düşüneceğiz demişti. Ve ona göre Light'ı yakalamanın en hızlı, en güvenilir yolunun bu olacağını söylemişti. Ve gerçekten de sürekli işte farklı şeyler yaparak o Light'ın yanına yaklaşıp da onu test ediyordu böyle. Ve sonra oturup düşünüyordu. Acaba şöyle mi, böyle mi, böyle. Zaten bu N'nin de etkisi. Bir sürü seçenek var. İşte şu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Ama T kullanarak o seçenekleri olabilecek en mantıklı şekilde analiz ederek tek tek eliyor. Ama Light, onun da bir amacı var mesela. O da yakalanmamaya çalışıyor ama o direkt işe koyuluyor. Şunu yapayım, bunu yapayım, şöyle kaçayım, böyle sürekli böyle plan yapma peşinde. Ama L daha çok analiz etmeye falan odaklanıyor. Çok aşırı böyle bir harekete geçip aksiyon aldığı çok fazla sahne yok. Ama bir de şöyle bir şey var. Bu benim gördüğüm bir şey. Doğru olmak zorunda değil ya da T T'yi açıklamak zorunda değil ama e, Light eline böyle bir güç geçtiğinde ölüm defteri bilinir olmak istemişti. Yani insanların onu bilmesini istemişti. Hatta bir tanrı kompleksine girmişti. Böyle bütün insanlar beni öğrenecek, işte ben yeni dünyanın tanrısıyım falan. Mesela L de çok zeki bir insan. L de çok güzel şeyler yapıyor. O da işte suçları temizliyor ama asla böyle bir bilinir olayım, işte herkes beni görsün gibi bir arzusu yoktu. Hatta görülmek istemiyordu, saklanıyordu. Yani yüzünü bilen çok az kişi vardı. Bu belki T T'yi açıklar çünkü T'ler bir iş yaptığında takdir edilmek, beğenilmek isterler. Bununla motive olurlar ama T'ler için dediğim gibi bu çok önemli değil. Çünkü onlar o bilgiyi kullandıklarında kendi eğlenceleri için, kendileri mutlu olmak için kullanıyorlar. Birileri onları takdir etsin ya da birileri onları övsün diye değil. Ama T'ler bu konuda daha istekli olabiliyor. Bitti. T ve T'yi bu şekilde açıklamak istedim. Umarım anlaşılır olmuştur. Ve Bu şekilde fonksiyon videolarımızı bitirdik. Umarım hepsi çok hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra nasıl bir gidişat izleyeceğimi az çok kafamda planladım ama sizin fikirlerinizi de duymak istiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu kapatmayın. Bir şey daha söyleyeceğim. Sizin yorumlarınızı okuduğum, cevap verdiğim bir seri yapmak istiyorum demiştim. Hatta bunu bir arkadaşımla yapmayı düşünüyorum. Farklı bir bakış açısı getirsin diye. O yüzden bu videonun altına M B T ile ilgili ya da işte ne bileyim bir anınızı anlatırsınız, onu tiplerim falan. Yani videoda okumamı istediğiniz şeyleri yazmanızı istiyorum ve ben de onları videoda okuyacağım, cevap vereceğim ya da ne yapmamı istiyorsanız belki okuyup gülerim. Öyle şeyler yapacağım. O yüzden hem bu video için olan yorumlarınızı hem de o videoda okuyacağım yorumları yazmanızı istiyorum. Çok bir şey istiyorum. <laughs> Bir de abone olun. <laughs> Bir de videolarım hoşunuza gidiyorsa arkadaşlarınızla, çevrenizdekilerle paylaşmayı unutmayın ki daha çok insan M B T'yi öğrenebilsin. O zaman bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın.